Beni şikayet etmişler arkadaşlar. Spor salonunda çok gürültü çıkarıyormuşum. Böyle salonlardan gerçekten nefret ediyorum. Gerçekten. Bunu şikayet amaçlı değil. Şimdi birazdan bugün nasip olursa spor salonuna gideceğim. Bugün olmazsa yarın. Bayağıdır da gidemiyorum. Şimdi şöyle bir hesap yapalım. Ufak bir küçük bir hesap yapalım. Ee, haftada dört gün spor salonuna gittiğimi varsayalım. dört gün. Haftada dört gün. Haftada kaç gün var? yedi gün var. Bir günde kaç saat var? yirmi dört saat var. Salon yaklaşık kaç saat açık? on iki saat açık. Değil mi? Bir günde yirmi dört saat var. Spor salonu yaklaşık on iki saat açık. Olimpiyatlarda dahi bağırıyorlar. Ben kimseye... Kardeşim orası kütüphane değil. Bak yine geriliyorum. Ben şimdi yapacağım biliyorum salonda. Sen rahat ol. İstiyorsa, istiyorlarsa beni salondan atsınlar. Arkamdan kelime yapmasınlar. Maçası yiyorsa gelsin yüzüme söylesin. Yüzüme şikayet etsin. Kıskanç. Nokta nokta nokta. Şimdi küfür etmeyeyim. Neyse biz hesaba devam edelim. Haftada yedi gün. Ben dört gün gidiyorum. Günde on iki, yirmi dört saat var. Salon on iki saat açık. Ben sadece bir saat salondayım. Bir saat, bir saat. Ben paramı vermişim. Sana demişim ki ben sana şu kadar para veriyorum. Bunun karşılığında bu, senden bunu kiralıyorum demişim ben sana. Ben sana bunu demişim. Sen ne olursan ol. O zaman kiralamam kardeş. Para mara vermem o zaman. Haftanın dört günü gidiyorum salona. Keyfi değil ha. Biceps curl yaparken veya barf çekerken veya herhangi bir harekette durduk yere ekstremle bağırmıyorum yani. Sadece bench yaparken, sadece P R alırken bağırıyorum. Bağırırım kardeş. Bağırırım. Gideceğim tekrar bağıracağım. Gideceğim tekrar bağıracağım. Çünkü ben haftanın sadece dört günü sadece bir saat oradayım. Bir saat. Bir saat. Haftanın dört gün bir saatte ne yapar? dört saat. Sadece dört saat. Bench yaptığım dakikada da, da sadece bağırdığım anı alırsak ben neredeyse haftada sadece otuz dakika falan insanları rahatsız etmiş oluyorum. Haftada. İnsanlar mı rahatsız ediyorum kardeş? Orası kütüphane değil kardeşim. Şimdi gideceğim tekrar rahatsız edeceğim. Ne yapacaksın? Üyeliğimi mi iptal edeceksin?
He? Kendin kaybedersin oğlum. Kendin kaybedersin. İstiyorsan et. Bir daha da yazılmam. Sizin gibi salonların hiçbirine yazılmam. Türkiye'den neden sporcu çıkmış? Çıkmaz tabi oğlum. Çıkmaz tabi. Adam ne yapmış? Aynayı mı kırmış? Dumbbell'ı mı atmış yere? Neymiş? Bağırıyormuşuz. Gerizekalılar. Bağıracağım lan. Kurt ulur kardeşim. Kurt ulur ulur. Kurt boynunu bükmez. Sokakta da olsa bağırır, kamerada bağırır, gerekirse sinirlendim mi? Kurt doğaldır kardeş. Ne de ne de ne de ne de neydi neydi neydi? Eğilmiyor diye kurdu hor görüp iti el üstünde tutan utansın. Evet, ben orada topal halimle seksen üç kilo olmama rağmen en iyi fiziğe sahip olan adamım. En güçlü olan adam belki de. Evet, salondaki en güçlü kilo, kilo güç orantısını yaptığınız zaman bench press'te en güçlü adamım. Gelmiş bana la sen kimsin dese eyvallah diyeceğim. Ben kimim ki diyeceğim. Ben salonun en iyisiyim lan. Eğer sıradanlaşacaksam, eğer gerçek Oğuz'u kaybedeceksem, eğer herkes gibi birisi olacaksam olmayayım kardeş. E, yemin ederim olmayayım. Bu benim için şöyle bir şeydir. Burada sakin ve tane tane ve güzelce mantıklı bir açıklama yapıyorum. Sen diyorsun ki çok güçlü bir yarış arabası düşün. Çok güçlü. Araba pistte son sürat giderken bu arabadan hiç ses çıkmamasını istiyorsun. İyi de kardeşim bu araba mazotla çalışıyor. Bu araba motorla, yani elektrikli bir araç değil o. Ondan ses çıkacak. O işin tadı orada yani. Adamlar sırf onun sesini dinlemeye geliyor. Sen diyorsun ki aslan kükreme. Aslan orayı terk eder kardeş. Aslan, aslan kükremeye devam eder. Yemin ederim bak sana. Allah bana spor salonu açmayı nasip etsin inşallah. Ederim eder. Allah büyüktür. Ol demesiyle olur her şey. Ben öyle inanıyorum. Ee, zaten bir bilek güreşi masasının olmadığı bir salondan çok bir şey bekleyemezsin yani bence. Her neyse yani istediğimiz gibi gönlümüzce yapamıyoruz işte böylelerin yüzünden. So- bir yaptığımız spor var, ondan da soğuyoruz yani. Eğer ben herkes gibi yapacaksam yalandan bir vücut, vücut yapmak çok kolay bak. Allah çarpsın bak. Define olmak, vücut yapmak, biraz kas kütlesi o kadar kolay ki. O kadar kolay. Allah çarpsın bak. Ha siz yapamıyorsunuz, siz, beni siz ilgilendirmezsiniz. Benim için gerçekten ben bunu vallahi bak spor salonuna gitmeden yaparım. Allah Kur'an çarpsın. Zaten belli bir kas kütlem oluşmuş benim. Ben barfix'te şınavla vallahi yaparım. Biz ekstrem iş yapmaya kalkıyoruz yani. Ya yine ya, şu an yapamam da yani ekstrem bir iş. Hele böyle bir salonda asla yapamam da. Ya bırakın kardeş, insanları özgür bırakın ya. İnsanlar kimseyi şey yapmadı yani, rahatsız falan etmedi. Orası spor salonu yani. O kadar olur yani. Sen embesil embesil müzikleri açıyorsun, ben sana bir şey diyor mu? Niye böyle müzik açıyorsun diyor mu? Sen açıyorsun klimayı, donuyoruz, belki hasta oluyoruz. Ben sana niye klimayı açtın diyor mu?
Yanlışsınız kardeş. Allah yanlışsınız. Kim ne derse desin yanlışsınız. Ben sana paramı vermişim. Paramı vermişim. Paranın karşısında hizmet alacağım. Bu mu lan hizmet? Bu mu hizmet? Bana karşıdan sonra verdiğin hizmeti bilmem ne yapayım. Bir daha da almam kardeş. Sen de bittin benim için. Bir şey verdi ki izlenim verdi sanki babasının hayrına salona sokuyor beni yani. Babasının hayrı. <laughs> Allah'ım yarabbim yarabbim. Ya sinirlenmiştim. Gidip salonda hani bir gaza geldim. Gidip salonda la yapma oğlum boş ver sana yakışmaz kardeş. Gidip salonda herkese meydan okuyacaktım. Tamam mı? Sinirlenmiştim çünkü. Kim şikayet etti lan beni? Benim yüzüme konuşsun diyecektim. Yapmayacağım. Büyüklük bizde kalsın. Efendilik bizde kalsın. Diyeceklerimi zaten ben dedim. Bunu yayınlamam yeterli bence. Anlayan anlasın. Anlayana davul, anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Boş ver kardeşim. Boş ver. Üç günlük dünya. Zaten gönlünce olmuyor hiçbir şey. Burası dünya halidir. O öyle olur yani. Ama yaptığınız yanlış yani. Daha ben salona malona yazılmam. Yazılmam zaten eve yakın diye yazıldım. Bundan sonra da başta konuşacağım. Ya konuşuruz kardeş, yine aynı şey oluyor yani. Ben bağırmaya devam edeceğim. Bak ben bağırmaya devam edeceğim. Tamam, kim ne rahatsız oluyorsa olsun. Orası spor salonu. Ben keyfiye bağırmıyorum. Her harekette bağırmıyorum. Ben bağırmaya da devam edeceğim. Konsantre olmaya, odaklanmaya, o şeyden çıkmaya, kendi dünyamdan çıkıp başka bir dünyaya girmeye devam edeceğim. Ben bundan keyif alıyorum. Ben böyle yapıyorum. Ben buyum. Benim rengim bu. Rengimi değiştiremem. Size göre ki şey, insanlara göre rengimi değiştiremem, tamam mı? Nasıl her insanın parmak izi farklıysa, yüzü farklıysa, her insanın karakteri farklıysa, ben buyum kardeş. Sen orada topluma açık bir şey yapıyorsun yani. Kanunen ne bağırmanın ne suçu varmış? Bir anayasaya gireyim de bakayım, dur bir. Dur bir. Neymiş yani? Suçum neymiş? Mal mal işlerle uğraşmıyor. Harbiden mal mal işlerle uğraş. Harbiden geriliyorum bak. Harbiden geriliyorum. Harbiden gidip orada meydan okurdum da herkese. Neyse dedim, büyüklük yapardım bak. Allah çarpsın yapardım. Hani büyüklük benden kalsın dedim yani. Sakinleştim biraz. Diyecektim ki gidip salonun içinde bağıracaktım. Böyle kamera tutacaktım. Diyecektim ki kim lan beni şikayet eden karı kılıklı? Gelsin bana şikayet etsin diyecektim ama yapmayacağım. Yine yapamayacağımdan değil ha, yapmayacağım ha. Yapmayacağım, efendilik bizde kalsın.